Lan oğlum yeni yıla çok az kaldı.
Lan oğlum yarım ekmek
Bu ne oğlum, kapan lan kapan. Aha buldum. Aha az kaldı. Woohoo.
Bir dakika lan.
Telefon. Gel lan buraya. Aga eyvallah. Ne oluyor lan? Ananı avradını.
Ya evi yaparken bir parça aldım.
Anne!
Ulan öküzün oğlu o kadar sert vurulur mu?
Geri zekalı. La sıkıldım la, biraz D S mi izlesem?
La oğlum sıkıldım la. Adam akıllı arkadaşım da yok. Tek ciki var ama.
Neyse ya.